Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bir sonraki örneğimizden Inventor programında devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen programımızı açıyoruz. Milimetrikte çalışacağımızı söylüyoruz. Metrik sistemde çalışacağımız düzlemi soruyor bize ilk olarak. Geliyoruz. Bu parçamızı ilk önce şu alandan bir L biçiminde parça çizeceğimiz için hemen şu düzlemimizi seçiyoruz ve taslak olarak şöyle kaba bir halde çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra ölçülerimize hemen bakalım. 10 milim 25 milimmiş arkadaşlar. Hemen geliyoruz, diyoruz ki şu alanımız 25 milim. Yüksek şu alanımız 10 milim diyoruz arkadaşlar. Hemen şu uzunluğumuza bakalım. 20 milim burasıymış. 10 milim de burası 30. 10 da burası 40 milimmiş arkadaşlar. Hemen geliyoruz, diyoruz ki bu alanımız bizim 40 milim. Şu yüksekliğimize bakalım. Bu yüksekliğimiz de 10 milimmiş arkadaşlar. Finish diyoruz. Extrude komutumuzu çalıştırıyoruz. Hemen ölçümüze bakalım. Genişliğimiz 20 milimmiş arkadaşlar. 20 diyoruz ve şu yüzeye seçiyoruz. Şuradaki boşluğumuzu oluşturmak için. 6 milime 10 milim burada bir dikdörtgenimiz varmış arkadaşlar. Hemen rectangle diyoruz. Şurada 10 milime 6 milim bir dikdörtgen. Kenardan 20 olduğu için 5 milim olacaktır. Finish deyip extrude ile boşaltıyoruz arkadaşlar o bölümü. Hemen fillet komutumuzu kullanıp şuradaki kıvırmalarımızı yapacağız arkadaşlar. Radius 10'muş. 10 diyoruz. Şurası ve burası diyoruz. Daha sonra hole komutumuzu kullanıp buradaki çap onluk deliğimizi açıyoruz. Diyoruz ki çapımız 10 merkezde olacak diyoruz arkadaşlar. Buraya bile koysak buraya merkezde olacağını söyleyince direkt otomatikman deliğimiz açılmış oluyor. Buyurun arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki örnekten devam ediyoruz.